Hamamelis virjinyana.
Hı hı.
Hamamelis virjinyana ile ilgili birçok klinik araştırması yapılmış. Bebeklerdeki pişik, ayak aralarında veya çocuklarda işte kasında, poposunda, orada burada şurada her türlü pişiğe karşı etkili Hamamelis virjinyana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Klinik araştırmaları etkisi ispatlanmış. Herhangi bir yan etkisi yok. Çayı da içilebilir ama çayının içindeki etken madde çok az olduğu için yani iyileşme süreci sarkar.
Tedavi süresi uzar herhalde.
Bu nedenle damıtılarak elde edilen özü, ekstraktını kullanmak gerekir. Artık bizim bu Hamamelis Forte'nin birleşiminde sadece Hamamelis değil, aynı zamanda mahonya, ladengülü, hindiba, huş yaprağı, altınbaşı otu gibi.
Hı hı.
Mesela huşun yaprağı ve kabuğunda betülin denen etken bir madde var. Bunun Amerika'da yapılan klinik araştırmada betülin asit denen bir maddeye dönüşüyor betülin kullandığımızda. Cilt kanserine iyi geliyor. Cilt kanserine.
Çok önemli. Cilt kanserine çok iyi geliyor.
Cilt kanserine. Şimdi Hamamelis mükemmel. Her türlü eksemaya, atopik eksema, besin alerjisi.
Hı hı.
Birçok insanda besin alerjisi var.
Hı hı.
Kimi yumurta yiyince, efendim, kimisi çilek, fındık, fıstık yiyince, kimisi yumurta yiyince, vesaire vesaire. Her insan, kimisi hamurlu besinler kaşınıyor hatır hatır. Uyuz gibi orası, burası, şurası. İşte bu tür rahatsızlığı olanlar için Hamamelis virjinyana atopik, sulu, kabarcıklı, kaşıntılı eksemayı yok ediyor.
Hı hı.